Merhaba Bülent Serttaş, hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok güzel gidiyor. Bugün Düsseldorf, Essen'de Gaziantep'lerle birlikteydik. Avrupalı dostlarımızla beraber olduk ve yeni bir Avrupalı olarak diyeyim.
Avrupa tabii ilk gelişiniz değil.
Değil, değil, değil. Yeni Avrupalı derken Avrupa Birliği'ne adım atmış bir, yeni adım atmış bir ülkenin vatandaşı olarak bütün Avrupalı dostlarımıza, hemşerilerimize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Ve saygılarımı sunuyorum diyorum.
Bülent Serttaş hiç düşündü mü? Hiç İstanbul'a gelmeseydim, sanatçı olmasaydım, köyümde kalsaydım daha iyi olur diye hiç düşündü mü?
Yok. Hiç düşünmedim. Her zaman benim bir idealim vardı, bir hevesim vardı. Bir şeyler yapmak istiyordum. Üniversite zamanlarında hep okumak istedim ama üniversite imtihanlarına girmeden önce beni sahneye çıkardılar. O sahne tozunu yuttuktan sonra bana çok cazip geldi. Ondan dolayı eğilim sahneye.
İlla sanatçı olacağım diyorsun.
Evet.
Bülent Serttaş, son zamanlar arabesk, fantazi müzikte bir gerileme var. Sebebi nelerdir?
Sebebi şimdi inanılmaz bir eser, inanılmaz bir televizyon program enflasyonu var.
Hı hı.
Herkes işte beste olsun, aman ilginç bir kelime, aman televolede yayınlansın diye bir şeyler yapıyor. Bol bol kaset çıkarıyor. Bir bakıyorsun bir sanatçı 3 ayda bir kaset çıkarıyor. Bir bakıyorsun dünya kadar sanatçı şov programı yapıyor. Onun için Türk halk müziğine ve fantazi müziğe bayağı bir darbe vurdu. Şu anda pop müzik altın dönemine geri döndü. Altın dönemine, pop müziği altın dönemine geri döndü.
Türk pop müziği.
Çatır çatır onlar satıyor albümleri.
Yoksa Türk pop müziğini icra eden insanlar daha mı eli birlik çalışıyorlar?
Daha eli birlik çalışıyorlar.
Neden arabeskli fantazi müzik okuyanlarda böyle bir destek?
Daha seçici. Şimdi onu işte İstanbul İmeçe bloklarında o soruyu aramak lazım. Çünkü adam bakıyor, aa bu çocuk yakışıklı, bu çocuğun gözleri şöyle, bu çocuğun kaşı böyle. Hadi babam buna bir kaset yapalım fikriyle yola çıkıyorlar ve yanılıyorlar. Ve sektörü bu hale getirdiler.
Bülent Serttaş, son olarak Selam Avrupa seyircilerine bir mesajın var mı?
Ben selam Avrupa seyircilerine en başta da söylediğim gibi sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunarken diliyorum Yüce Mevlam'dan o yüreklerinden, kalplerinden ne geçiyorsa Yüce Rabbim hepsini kabul eder ve saygılarımı sunuyorum. Yeni yıllarını da şimdiden kutluyorum. Hayırlı seneler diliyorum.
Hoş kal, hoşça kal ama hep böyle güler yüzlü kal.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Sağ olasınız. Ben bu gece aranıza katıldıysam kendisine bir vefa ve bir gönül borcum olan Sayın Büyükşehir Belediye